Hı.
Gömeceğim hepinizi.
Allah dikkat et de bir şey çıkmasın.
Kardeş hepinizi gömeceğim buraya sizin. Hepinizi işte gördüğünüz gibi kazıyorum şimdi birazdan. Beni kim gömecek? Taşmin sen mi gömeceksin yoksa şey mi?
Bak ne buldum.
Vedat!
İçeri mi?
Vedat sen mi beni gömeceksin, Taşmin mi gömsün?
Bak top.
Yeah dude.
Başım bu tarafa gelecek.
Right now it's the great time yeah.
Hadi hadi.
İtalyan mafyası gibi oyun çeviriyorlar bana.
Al al taş devri beyzbol sopanı al.
Ay.
Al bunu da al. Merhumu nasıl severdiniz? Aha, aha beraber gömün ha.
Bir dakika şey dök gel dök dök.
Hadi bakalım.
Bir dakika.
Tamam biraz biraz.
Bir, hayır öyle değil ya birden. Ya dökeceksin.
Sus aptal, öyle olmaz.
İşte, ağzına dökeceksin hadi.
Gözüne gelir.
Hadi ya.
Gözüne gelir be.
Kapatacağım hadi çabuk. Bir dakika ya yapma bir dakika Vedat ya. Aaaa!
Bir de bu niye cekete katılmadı?
Aaaa! Dude.
Yeah dude.
Sevda.
Yeah dude. I like it so hard.
Everybody knows. Everybody knows. Everybody, everybody, everybody knows. Everybody.
Harbiden tadı da fena değilmiş ya.
Dur Türkiye.
Nasıldı?
Al sana bir şey.
Yeah. Dude. Oh yeah. I like it so hard.
Taner, everybody knows desene Taner.
Çok hoşuma gitti gerçekten. Allah! Allah! Gökhan! Hepsi! Hey! Lan! Allah! Hayvan herif! Hepinizi göstereceğim gününüzü. Buradan bir çıkayım göreceksiniz. Aynen buradan bir çıkayım göreceksiniz. Ben yapacağım biliyorum size.
Sen kendin istiyorsun oğlum gömmek.
Tamam da bu kadar beklemiyordum ama bu kadar şey yapacağınızı.
Oo, arınma ben.
Hadi bakalım fırla.
Git denize.
Fırla.
Aa! Yeah dude.
Takıldı salak. Otlara girdi zaten, baksana dalamadı bile suya.
Oğlum. Gelsene lan. La o tarafa değil denize doğru gidecek. Gel hadi. Hamza. Gel Allah. Gel gel. Sen ben seni seni gel. Dolaşalım. Ulan den yengeçler hepsi denize girer, sen denizden kaçıyorsun Hamza. Ayıp denen bir şey var ya. Taşmin! Gel seni Hamza'yla tanıştırayım gel. Hamza gel.
Selam. Merhaba Hamza, memnun oldum. Tipe bak ya. Tipe bak.
Tamam.
Gözlerine bak.
Gel Hamza. Şişt, bırak.
Gel.
Hamza'yı bırak.
Taner yeni hayvanını keşfetti.
Vay bombaymış ya.
Hiç görmedin mi?
Ama yedirmiyor, onun hayvanıymış o.
Koy bakalım şöyle.
Arkadaşıymış onun, dostu.
Al bak. Son anlarını yaşadı Hamza dün bizimle. Çünkü gerçekten artık dayanacak gücümüz kalmadı. Yengeç Hamza'yı acıktığımız için ne yazık ki haşladık ve yemek zorunda kaldık.
Kaçmayın! Kaçmayın! Koş! Kurtar beni! Kaçmayın koş! Kurtulabiliriz buradan. Tekne yaptım. Bizim sandıktan güzel tekne oldu. Buradan Türkiye'ye gidebiliriz. Koş! Derya sen de koş. Kaçmanın zamanı geldi artık.
Ayrı bir ayrı bir ekip kurdun.
Ben oynarım.
Üçte Cumhuriyeti kurdun.
Ben oynarım.
Sen kimsin lan?
Ben oynarım.
He?
Bana sen kimsin deme ha.
Ayrı bir ayrı bir ekibin ayrı bir takımsın.
sen kimsin? Bana sen, sen nasıl konuşuyorsun?
Ayrı bir takımı ben niye takıma
Adam ol. Adam ol.
Ayrılın abi.
Adam ol sen.
Bir şey Çok basit bir şey var abi.
Adam ol. Adam ol adam.
Sen ayrı olmak istemedin mi abi?
Kardeş ayrı
Ayrı sen?
Sana nasıl güvenelim? Sana nasıl güvenelim?
Ayrı ben üçteyim bilmem ne demedim.
Ayrı ayrı bir dakika.
Bir şey yok.
O mesele ayrı.
Dur dur bir dakika.
Ha?
O elimle Elimle
Demedin mi dedin mi?
Nasıl güveneceğiz?
Elimle konuş.
İyi, tamam.
Senden, senden muhatap olmuyor. Elimle konuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Elimle konuş.
Falan ne yapıyorum ben orada?
Lan.
Gökhan kaybedersen.
Çeneni kapat.
Buradan gitsene.
Çeneni kapat.
Tevfik abi gitme. Tevfik abi.
Harbiden gideceğim abi.
Gelip burada saçma sapan hareketler yapıyorsun. Gelip burada böyle böyle.
İkide bir laf atmasın bana ya.
Tamam sus.